Daha gencecik delikanlısın Deniz. Okulun evet. var bir. De. Rahmetli de okusun isterdi. En azından babana borçlusun Babam çalışıyordu. Bize bakıyordu. Şimdi kim bakacak? Oğlum girdim dedim ya işe. Başlıyorum yarın. Sen okulunu bitir yeter. Bak annen haklı. Sen artık evin erkeğisin. Sorumlulukların var. Sindirlerine hakim olacaksın. Adam şikayetçi olmuş olsa seni şimdi Islavine yollamış olacaktı anneni, ablanı bir başına bırakıp gidecektin mecburen. Bu mu istedin ha? Tabii ki değildim. değil, değil mi? Okulunu bitireceksin. Annen çalışacak. Belki ablan da güzel bir iş bulacak. El ele vereceksiniz, çıkacaksınız buradan. Aile dediğin hane başı kelle sayısıyla ölçülmez evladım. Aileyi aile yapan bunlardır. Sırt sırtta, omuz omuza vereceksiniz. Düştüğünüz yerden birlikte kalkacaksınız. Bir daha elinde bıçak silah görmek istemiyorum. Çetin Efendi şikayetinden vazgeçti. Biz de bu seferlik bu hatanı görmezden geldik. O Çetin denen adam annene, ablana, sana bir daha musallat olursa gelip önce bana haber vereceksin. Anlaşıldı mı? Cezasını kendin kesmeye çalışmayacaksın. Baban öldü. Sen de hapse girersen bu kadın ne yapar? Ablan ne yapar? Düşündün mü hiç? Yapmayacağım bir daha. Sadece okulunla ilgileneceksin. ...kimseyle kavga etmeyeceksin. Etmeyeceğim. Çabuk ol, hadi. Ne yapıyorsunuz beyler? Konuşmadan geç kenara, eller yukarı. Çıkarın cüzdanları, hadi. Hepsini, hepsini, hadi, hadi, hadi. Sen de şu babalığın cüzdanını al da gidelim, hadi. Hadi verin, verin. <gülüyor> <gülüyor> hadi acele et, hadi. Hadi gülüyor, gidelim, çabuk. çabuk, çabuk.

Yüzüne Gözümden Gönlümden Düşen düşene Bu öksüz Başıma gözda vermem Gözümden Gönlümden Düşen düşene Bu öksüz Başıma Ben yanıldım hayat Vurma yüzüme Yol verdim sevdanın En delisine baba, baba, dön, baba, dön, oldum. Baba. O yüzden baba. ömrümden baba. Giden gidene Şu yalnız Yüzden baba, dayan baba! Ay, çabuk çabuk, çabuk, çabuk! Çabuk! Gel, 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 gel! Çabuk, çabuk! Benim. Hadi, hadi, hadi! Baba! 23-12 merkez! 23-12 merkez! Emniyet müdürü Rıza Soylu ağır yaralı! Tekrar ediyorum! Tüm bilimlerin dikkatini, Emniyet müdürü Rıza Soylu soylu ağır Sözlerim ağırdır, dokunur kalbe. Şu suskun ağzımı